Herkese merhaba. Bugün sizlere değişik bir araç tutucudan bahsedeceğiz. Telefonumuz büyük olduğu için Samsung M51 220 gram civarı normal telefon tutucularla başa çıkamadık. Olmadı. Araçta bir türlü telefon tutucu uyduramadık. Piyasada baktığımızda ön konsolun üstüne takılan telefon tutucu Baseus'un bu modelini tercih ettik. Bunu bir deneyeceğiz. Bundan daha uygun fiyatlı olan muadil markalar var ama plastiğine güvenemediğimiz için bunu tercih ettik. Baseus'un daha önceki kullandığımız ürünlerdeki kalitesini bildiğimiz için benzer tutucular da işe yaramaz diye de bir şey söyleyemeyiz. Onlar da işe yarar. Ancak onların üzerinde 6,5 inçe kadar yazdığını belirtmek isteriz. Bunda 3,5'tan 7 inçe kadar telefon bağlayabiliyorsunuz veya öyle yazıyor. Kutuya göz attığımızda siyah ve gri olarak iki modeli olduğu görülüyor. Bizdeki siyah modeli oldukça uygun fiyata aldık. Gri ve siyah renk olarak iki rengi mevcut. Fotoğraflarda tek elle takabiliyorsunuz diye gösteriyor. Gerçekten bakacağız tek elle takılıp takılamadığına. 360 derece dönebiliyor etrafında telefonu taktıktan sonra. Kutu her zamanki gibi Baseus'un kalitesi belli oluyor. Burada ürünün orijinalliğini burayı kazıyarak, kare kodu okutarak kontrol edebilirsiniz. Materyal ABS, PC ve silikon olarak yazıyor. Kutuda başka da bir şey yok. Kutu içeriğinden kullanma kılavuzu mu bu? Değil. Garanti kağıdı olarak görünüyor ama her neyse. Başka bir şey çıkmıyor. Garanti kağıdına benzer bir kağıtla tutucu çıkıyor. Şimdi tutucuya bakalım. Şöyle yakından baktığınızda Baseus amblemi. Şöyle telefonu tutabileceği bir mandala benzer bir şey. Bunu tek elle telefonu takabilirsiniz. Şöyle altına tutturduğunuzda telefonu takmanız mümkün. Alt şu kısım silikon. Şurası da silikondan yapılmış yumuşak silikon, kaymayı engellemek için. Bunu ön konsola takmak için şöyle biraz açıp aradan basarak takabiliyoruz.
Yalnız bu silikon hareket ediyor mu? Takarken dikkat etmek lazım. Bu çünkü yerinden kayabilir. Taktıktan sonra kaymaz da takarken dikkat etmek lazım. Şurada da geniş bir yüzey var. O da hareket etmesini engeller, sabit durmasını sağlar. Arkada sağlam bir yay var. Yalnız çok aşırı sert değil. Hani telefonu kıracak seviyeye geliyor bazen bu tür tutucular. Birçok kişi telefonun çatladığından şikayetçi. Ama şu durumda gayet yumuşak, güzel. Şurada orta kısımda bir vida var. Belli açılarda telefonu taktığınızda döndürebilirsiniz. Yan taraftaki eğer telefonunuza bakmak isterse o çevirip onun seyretmesini sağlayabilirsiniz. Telefona bakmasını sağlayabilirsiniz. Ürün bu şekilde. Şimdi bir tane basit olarak şöyle takılı olduğunu farz edin. Tek elle takılabilecek mi? Şöyle yapıp koyduğunuzda gayet de güzel tutuş sağlıyor. Yani öyle kolay kolay düşme şansı yok telefonunuzun. Şu ön kısımlara bakarsanız uç kısımda bir çıkıntı var. Oradan telefonun açısını da böyle sağlayabilirsiniz. Ya da böyle geriye doğru. Ama şöyle uç kısımda durması daha mantıklı olacak. Gerçekten de tek elle takabilmeniz mümkün. Bu çok iyi bir özellik. Yani telefon tutucuya telefon takmak da biraz vakit alan bir işlem. Tek elle hemen takıp çıkarıp alabilirsiniz. Biraz daha pratik ve kolay oluyor bu. Bu ürünün direksiyonun üstüne konumlandığı için görüşü kapatacağı da söyleniyor. Görüşü kapatıp kapatmayacağını da göreceğiz. Araca bağlayarak oradan da göstereceğiz size. Ancak bu ürünü biz yaklaşık 3-4 gündür kullanıyoruz. Samsung Galaxy M51 bağladık. Silikon kılıfıyla takıyoruz telefonu. Ona rağmen telefon şehir içinde engebeli, bozuk yollarda falan da kullandık. Telefonun herhangi bir düşme gibi bir tehlikesi olmadı. Telefon düşme sıkıntısı yaşamadık. Gayet memnunuz. Görüş açısıyla ilgili olarak eğer çok da rahatsız olacaksanız koltuğu biraz yükseltip kullanmanız mümkün tabii ki. Ama öyle çok rahatsız edecek şekilde görüşü kısıtlamıyor. Artı navigasyonu falan kullanacağınız zaman direksiyonun üstünde olması navigasyonun yola bakarken farklı yöne bakma derdiniz olmadığı için daha da güvenli olduğunu düşünüyoruz. Tabii ki bu bizim görüşümüz. Sizin kendi fikriniz farklı olabilir.
Biz sadece bunu kendimiz kullandık ve bilgi verme amacıyla çekiyoruz bu videoyu da. Telefon tutucumuzu şimdi aracımıza bağlayacağız. Aracımız Opel Corsa. Ön konsolu böyle gördüğünüz gibi. Şöyle dibe doğru üstten bir takılacak yer var. Şöyle açıp buradan takacağız. Tek elle tabii bu biraz zor. Hem çekip hem takması. Gördüğünüz gibi tam gösterge panelinin ortasına taktık. Böyle açıp telefonu takabiliyorsunuz. Şimdi takacağımız telefon 6.7 inç. 7 inç'e kadar desteklediği yazıyor. 6.7 inç piyasada şu an en ağır telefonlardan biri. Samsung Galaxy M51. Şimdi onu takacağız. Şöyle üst kısmını taktığınızda oluyor. Gayet de güzel oldu. Şimdi tam göz hizasından bakarak sizlere göstereyim. Çünkü aracın görüşünü kapatabildiği falan gibi yorumlar da var. Onunla ilgili şu an tam şöyle göz hizası diyebilirim. Koltuğu biraz yükseltebilirsiniz isterseniz. Yani normal göz hizasında fazla da bir görüşü kapattığı söylenemez. Bu araçta, yani bu telefon için farklı bir telefon tutucu kullanamadık. Telefonun ağırlığından dolayı taşımıyor. Ön cama yapışan farklı bir tane daha var bizim. Ön cama yapışan oldukça kuvvetli olmasına rağmen tutmadı. Düşüyor. Telefonu kıracağız. Onun için bunu aldık. Özellikle Baseus'un aldık. Daha uygun fiyatlı olanlar da var ama onların plastiğine güvenemediğimiz için bunu tercih ettik. Belki onlar da iyidir, bilemiyoruz. Direksiyon tam böyle göründüğünde şöyle bir görünüm sağlıyor. Bu da görüntüde fazla bir kapatma sağlamıyor. Yani bizim için yeterli. Karar sizin. Eğer görüntüyü çok kapatıyor derseniz tabii ki tercih etmeyebilirsiniz. Biz sadece kendi fikrimizi belirtiyoruz.
Şöyle kullanımda bir sıkıntı olmuyor. Telefonu aynı zamanda sağa sola da çevirebiliyorsunuz tabi. Belli açılar var. Eğer yandaki izlemek isterse çevirip yandakine de gösterebilirsiniz telefonu. Böyle birkaç konumu var. 360 derece dönüyor. Özellikle koruyucu kılıfıyla taktık ki onu da görün. Koruyucu kılıf da bayağı bir kalınlık sağlıyor çünkü. Bundan sonraki incelemelerde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyoruz. Hoşça kalın.